Efendim, ekonomi gündemine bakalım. Benzin ve motorine dün gece yarısından itibaren zam geleceğini duyanlar akaryakıt istasyonlarında uzun kuyruklar oluşturdu. Muhalefet iktidara zam kuyrukları diyerek yüklenirken pazartesi gecesinden itibaren geçerli olmak üzere motorine 23 kuruşluk daha zam beklendiği açıklandı.
Recep Tayyip Erdoğan Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de kuyruklar olduğunu söyledi. Asıl kuyruklar burada. Vatandaşın zam kuyruğudur bu kuyruk.
Amerika'nın halini görüyorsunuz değil mi? İngiltere'nin halini görüyorsunuz değil mi? Benzin yok, benzin. Aynı şekilde Almanya'da kuyruklar, Fransa'da kuyruklar.
İnsanlar zam gelmeden daha ucuz benzin alabilmek için, daha ucuz mazot alabilmek için kuyruklara girdiler. Bu kuyruklar zam kuyruğu. Türkiye'de zam kuyrukları başladı, arkası da gelecek. Bunu görüyoruz.
Benzine gelen 14 kuruş, motorine 41 kuruşluk zam haberiyle akaryakıt istasyonlarında oluşan uzun araç kuyrukları. O dakikalarda dolar 9.27 ile rekorunu tazelerken muhalefet Cumhurbaşkanı'nın Avrupa'da kuyruklar var sözünü hatırlattı. Türkiye'deki akaryakıta zam kuyruğunun sorumlusu iktidar diyerek ses yükseltti.
Vatandaş benzin motorin kuyruğunda damacanalara depoluyorlar. Vatandaşı bu duruma düşüren AKP utansın.
Dua ediyorum bu zam kuyrukları yokluk kuyruklarına çevrilmesin. Çünkü biz bunu tanzim satış mağazalarında soğan kuyruğu olarak izledik.
Aslında akaryakıttaki fiyat artışları tüketiciye yansımasın diye devlet gelen zammı ÖTV gelirlerinden karşılıyordu. Gerek petrol fiyatlarındaki yükseliş, gerek kurdaki tarihi zirveyle devletin ÖTV marjı da kalmadı. ÖTV payının sıfırlanmasıysa bundan sonra her zammın pompaya yansıması demek.
Türkiye'de 2002 yılında 1.64 liraya satılan benzin şimdi 8 liraya dayandı. Yani 5 misli arttı.
Son bir yılda akaryakıt ürünlerine pompaya yansıyacak şekilde böylece 22. zam yapılmış oldu.
Benzinin litresi İstanbul'da 7 lira 90 kuruşa, motorinin fiyatı ise 7 lira 94 kuruşa çıktı. Ankara'da motorin 8 liranın da üzerinde. Mazot benzini geçti. Vatandaş benzinde bir depoda ortalama 7 lira, motorinde ise 20 lira daha az ödemek için akaryakıt istasyonları önünde gece kuyruğa girdi.
AK Parti iktidarının en iyi bildiği politika zam yapmaktır. AK Parti yaparsa zam yapar.
Şimdiki kuyruk yokluk kuyruğu değil, bereket kuyruğu, varlık kuyruğu.
Bereket yoğunluğunu CHP dönemi yokluk kuyruğu zannetmiş.
Cumhurbaşkanı'nın yerel seçimler öncesinde tanzim satış noktalarında oluşan kuyruklar için kurduğu cümleyi bu kez AK Partili Ahmet Hamdi Çamlı akaryakıt kuyrukları için kurdu. Akaryakıtta son zammın üzerinden 24 saat geçmeden Petrol Ürünleri İşveren Sendikası pazartesi gece yarısından sonra motorine 23 kuruş daha zam beklendiğini duyurdu.